Denetimler artırılırken normalleşme adımları da beraberinde geliyor efendim. Sinema salonları virüs önlemleri kapsamında bir süre kapatılmış ve 1 Temmuz'da önlemlerle yeniden açılmalarına izin verilmişti. Pek çok salon 1 Temmuz'dan bugüne kadar olan süreyi hazırlık yaparak geçirdi. Hazırlıklarını tamamlayanlar kapılarını bugünden itibaren açıyor. Peki hangi önlemler alındı? Daha fazla ayrıntıyı Pınar İlik Üçer bize aktaracak. Pınar, bir salonda kaç seyirci olabilecek? Hangi önlemlerle açılıyor? Hazırlıklar nasıl gerçekleşti sinema salonlarında? Söz sizde.
Melda, alınması gereken birçok önlem vardı. Aslında 1 Temmuz'dan itibaren salonlar açılabilirdi ama sadece bireysel salonlar, fazla şubesi olmayan salonlar tek tük açılmıştı şu ana kadar. Ama artık zincir sinema salonları da açılmaya başlıyor. Hazırlıkları tamamladılar. Tabii alınması gereken önlemler var. Fiziki mesafe, temizlik, hijyen, bunlar en önemli kurallar ama havalandırmayla ilgili de alınması gereken önlemler vardı. Sinema salonları da tabii klimanın zararlarını da biliyoruz. Bu nedenle birçok hazırlık yapılması gerekti. Salonlar %60 kapasiteyle çalışacak. Yani neler olacak? Önümüzdeki dönemde sinema salonunda yeni sosyal hayatta, kontrollü sosyal hayatta sinema salonları nasıl olacak? Ve de vizyonda filmler olacak mı? Filmlerin çekimleri nasıl gidiyor? Yeni filmler gelebiliyor mu? Bütün bunları konuşacağız. Bir konuğumuz var. Nurdan Ulu Horozoğlu, bulunduğumuz Zincir Sinema Salonu'nun üst düzey bir yöneticisi. Efendim, sizden hemen bilgileri alalım. Tabii öncelikli nokta hijyen ve fiziki mesafe. Salona, doğrusu sinemaya geldikleri andan itibaren seyircileri neler bekliyor? Biletleri nasıl alacaklar? Onlar için nasıl önlemler alındı?
Dediğiniz gibi 1 Temmuz aslında açıldı ama o kadar çok önemsediğimiz ve güvenli hizmet vermek için yaptığımız çalışmalar var ki bugüne hazırlıklarımızı tamamladık. Girişten itibaren aslında misafirlerimizin güvenliği ve sağlığı ve kendi personelimizin güvenliği ve sağlığı çok önemli. Kılavuz bize ne diyorsa birebir bunlara uyacağız. Sağlık Bakanlığı'nın yönergesine, Turizm ve Kültür Bakanlığı'nın yönergesine uyarak yaptık bütün çalışmalarımızı. Hijyen, maske ve mesafe en önemli kural bildiğimiz gibi. Misafirlerimiz muhakkak AVM'ye zaten girerken maskeyle girmek zorundalar, ateş ölçerleri yapılıyor. Bizim de lokasyonumuza geldikleri zaman sinema girişlerinde eğer maske yoksa bir maske temini yapıyoruz. Her yerde el dezenfektanlarını görebiliyorsunuz. Salonlar %60 kapasiteyle çalışıyor. Muhakkak sosyal mesafeyle oturduğumuz bir durum var. Seans aralarımızı 30 dakika süreyle boş bırakıyoruz. Çünkü orada da hijyen temizliğimizi çok kapsamlı bir şekilde yapmak durumundayız. Giriş ve çıkışları mümkün olduğu kadar ayırıyoruz ve bazı lokasyonumuzda kapıları bile ayrı durumda olacak giriş ve çıkışlarımızın.
Onun haricinde de büfe ve gişeye geldiklerinde yine zaten bütün hijyen önlemleri alınmış durumda. Büfe hiçbir şekilde misafirimizin el teması olamayacak ürünlerle bizim personelimiz hizmet verecek. Kapalı ve tek kullanımlık ambalajla servis yapabileceğiz. Dediğiniz gibi havalandırma. Havalandırma en önemli unsurdu ve çok ciddi bir ek maliyet yaparak bütün lokasyonlarımızdaki havalandırma sistemimizi %100 doğal hava sirkülasyonu sağlayacak şekilde getirdik ve şu an tamamıyla hazırız. En güvenli, en sağlıklı hizmeti sunmaya çalışacağız.
Şimdi tabii akıllardaki en önemli soru işaretlerinden biri bilet. Anladığım kadarıyla online bilete yönlendiriyorsunuz ama gişelerde de eğer bilet almadan geldiyse seyirci özel bir önlem var ve de biletlerini aldığında diyelim ki ailecek geldik, 5 kişi geldik, hepimiz birlikte oturabiliyor muyuz sinema salonunda?
Bilet eğer online almadıysanız gişeye geldiğinizde zaten gişelerimizde aralıkları ve sosyal mesafeleri var. Yerde de zaten uyarılarımız var. Ayrıca anons sistemimizde uyarılarımız var. Mümkün olduğu kadar online almalarını istiyoruz ve dünden beri de online satışlarımız başladı. Bu çok sevindirici. Bir aile olarak geldiniz. İki kişiden fazla yan yana oturamıyorsunuz. İki kişinin haricinde herkes iki koltuk mesafe vermek durumunda. Biz de tüm hazırlıklarımızı bir yazılım sistemiyle salon bilet satış sistemimizi bu şekilde ayarladık.
Şimdi tabii akıllardaki en önemli soru, vizyonda film var mı? Çünkü hem bu yaz film çekimleri zora girdi globalde, hem de vizyonu beklenen filmler vardı, uluslararası yapımlar vardı ve erteleyen büyük yapımlar oldu. Vizyonda film bulabilecek mi seyirciler?
Ben isterseniz size bir adet vereyim. Mesela Ağustos ayında 10 tane yerli, 26 tane yabancı filmimiz var. Aslında çok ciddi bir rakam. Evet, Amerika'da ertelenen filmler var ama Türkiye ve Avrupa'da yine vizyon takvimi bulan filmler de var. Ertelenen ve daha önce bizim yayına alamadığımız filmlerin şimdi yeni tarihleri var. Ve sevindirici haber de birçok lokal yerli filmimizin de çok büyük kontentlerin şu an sete girdiğinin hazırlıklarını duyuyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Nurdan Horozoğlu. Sinema salonları, 100'e yakın sinema salonu bugün Türkiye çapında açılacak bir sinema zincirindeyiz. Başka zincirlerde hazırlıklarını tamamlamak üzere artık sinema salonları da yeni sezona hazır diyebiliriz. Sonbaharla birlikte hemen hemen hepsinin açılacağını söyleyebiliriz. Bütün önlemler hazır. Sinema salonları %60 kapasiteyle hizmet verecek ve iki kişiden fazla kişi yan yana oturamayacak. Hem önlerinde hem de arkalarındaki koltuklarda boş bırakılacak.
Pınar İlik Üçer.